Efendim FM22'ye böyle bir özellik eklenmiş. Artık son 6 saat transfer sezonunda temsilcilerden böyle teklifler geliyor. Özel bir sayfa oluşturmuşlar ve temsilcilerden sizlere teklif geliyor. Diyor ki kardeşim bak bu oyuncu sizin işinizi görebilir diyor ve mantıklı öneriler de var bunların içinde. Ben de bir yandan onları değerlendiriyorum. Bir yandan da kendi göndermeye çalıştığım oyuncularımla uğraşıyorum. Mesela bu çok değerliymiş ama ya. Maliyeti fazla, bir de o kadar hızlı bir oyuncu değil. Bunu da çıkar listeden. Tabii bu sayfaların düzeltilmesi de gerekiyor. Çünkü bastığınız anda tekrar yukarı atma gibi bir durumu var. Böylece kontrolü düzgün yapamıyorsunuz maalesef. Mesela Berkay Özcan'ı önerdiler. Çok iyi bir öneri oldu benim için. Neden diyeceksiniz? Çünkü maliyetini görüyorsunuz. Çok yüksek bir maliyeti var normalde ama bana öneri yapıldı ve kendisine bir teklifte de bulundum hali hazırda. 2.8 milyon euro para ödeyeceğiz. Artı bir sezonluğuna Miguel Crespo'yu kiralık vereceğim. Zaten kendisi mutsuzdu kadroya katmadık diye. Bence çok düşük bir maliyetle Berkay Özcan gibi potansiyelli genç bir Türk oyuncusunu takımımıza katacağız. Bu beni çok memnun etti. Güzel bir öneriydi. David Selke benim eski öğrencilerimden biri. Bunu çıkarsam mı çıkarmasam mı diye durup tutup durdum. <laughs> Ama bilemedim şimdi. 4 milyon euro çok para abi. Bu parayı maalesef veremem ben sana. Bunu da iptal et. Yani bu listede kalanları son saatler yine inceleyeceğim. Acaba görüşsem mi görüşmesem mi diye. Mesela bu adam fena değil stoper olarak. Bu arada Daniel Alves'i transfer ettik. Kendisi serbest durumdaydı. 800 bin euroluk bir maaşla çok düşük bir maliyetle takıma katıldı. Sağ bek de oynayabiliyor. Orta sahada oynayabiliyor. Özellikle orta sahada defansif oyun kurucu olarak eğitmeyi planlıyorum. Gerçi bu yaştan sonra nasıl olacak dersiniz ama bakarız gene belki başarabiliriz, belli de olmaz. Şundan vazgeç, bunu gözlemlemişiz zaten, bir şey olmayacak bundan. Bunun yaşı çok fazla, 25 falan olsaydı bu adamı kaçırmazdık bu paraya. Çok iyi bir transfer olurdu bence. Bunda da iş yok. Bunu da kaldır. Bu da 29 yaşında, kaldır. Şu adamı çok methetmiş ama hiçbir bilgim yok. 29 yaşında. Oo, Ekvadorlu stoper. Ya bize Valencia bilgi verse ya bu adam nasıl bir stopermiş de. Gerçi baksana ligde performansı da iyi görünmüyor. Gerçi Sao Paulo değil mi bu? Onda oynuyormuş. Sao Paulo'da. Çok kötü bir oyuncu olacağını zannetmiyorum ama nedense performansı berbat görünüyor. Başka başka başka. Şu adamı isterdim ama maliyeti biraz fazla olacak. Bir de forvet bolluğu var takımda.
Bu da iyi bir forvet gibi ama maalesef onu da takıma katmayı düşünmeyeceğiz. Daniel Didavi yavaş bir oyuncu. Yaşı da 31. Hızlı da değil maalesef. O yüzden tercih edemeyeceğiz kendisini. Bu oyuncuyu biliyorum aslında. Ama maalesef tercih edemeyeceğiz. Bakalım son saatler daha öneri gelir mi? Bir öneri daha gelir mi veya cezbedici merak ediyorum. Gelirse belki görüşebiliriz. Berkay Özcan'ı takıma katarsam harika bir transfer olacak. Resmen Başakşehir'i soymuş olacağım yani. 2.8 milyon euro abi, para bile değil ya. Çok düşük bir maliyet. Meyer'i de takımdan gönderiyorum. Jordan Larsson çok kullanışlı bir oyuncu aslında. Forvet oynayabiliyor, kanat oynayabiliyor. Çok yetenekli, düz bir oyuncu. Genç bir oyuncu. Aslında bak bununla görüşebiliriz ha. Son bir takviye olarak. Aslında ben bir tane defansif oyun kurucu arıyordum takıma. Ama gerekirse oraya başka bir oyuncuyu bile yetiştirebiliriz. Eğitip. Şu Jordan Larsson'u acaba düşük bir maliyette alabilir miyim? Gerçekten çok potansiyelli bir oyuncu. Bunu aldığınız anda parasını çıkartıyor yani. Elde patlamıyor bu adam. Bir şekilde kurtarıyorsunuz verdiğiniz parayı. Şu an iyi bir para var kulüpte. Bir görüşmelere başlayalım bakalım ne diyorlar. Meyer'e göndereceğim için yabancı sınırında bir problem olmaz diye düşünüyorum. Oo, çok para istediler abi. Şöyle bir düzgün görüşelim. 4.9'a çıktık diyelim. Ya da şöyle bir şey diyelim. Çok para istiyorlar ya. Şöyle bir şey peki ne dersin? 5.25'e 200 bin euro. 5.5 milyon euro. Bence iyi para. Ya bu adamın şöyle söyleyeyim. Bütün özellikleri 15 12'nin üzerinde aşağı yukarı. Önceki oyunlarda böyleydi. Bunda da öyledir muhtemelen. Çok bir fark olacağını zannetmiyorum. Abi çok para istiyorlar ya. Ya bu kadar para da gerçekten. İhtiyacın var mı diyeceksiniz. Aslında var gibi. Rossi'ye, ya Rossi'ye para vereceksin ya da bu Jordan Larsson'a. Ama Rossi bu oyunda iyi oynayamıyor. O yüzden bu parayı Jordan Larsson'a verebiliriz. Ne dersin? Kabul etmedi. Alçak. 5.75 peşin para. Kabul etmedi. Aha. Bir teklif daha yapıyorum sana. Bak. Bu parayı artık veren bulamazsın. Temsilcisi geldi konuştu. Temsilci git sen de ikna et takımını. Hayret bir şeysin ya. Bu parayı kimse vermez de bu saatten sonra. Fenerbahçe gelmiş istiyor. Hazır satalım de. Diego Rossi'nin özellikleri böyle.
Bir gol bir asist. Ama ben Rossi'den daha iyi olacağına eminim ya o adamın. Nerede o? Bakayım raporu var mı? Raporu hiç yok herhalde. Kıyas. Bunu forvet için gösteriyor şu anda. Forvet için yüksek ihtimal en iyisi olacak zaten. Ama kanatta da oynayabiliyor, işin güzel yanı bu adam. Bak bütün özellikleri çok yüksek. Soğukkanlılığı düşük galiba. Orada öyle göstermiş. Ken Sema bu kimmiş? Arada önerilmiş bize. Ya aslında hata yapıyoruz. Bir tane defansif oyun kurucu alsak takım için daha iyi olacak gibi. Sosa'nın. Bu arada ben Ferdi'yi de gönderiyorum takımdan. Sözleşme imzalamıyor diye. Satış için görüşmelere başladık. Henüz anlaşma sağlamadı kimseyle. Niklas Sauter. Tanımıyorum. Cenk Tosun. Çok maliyetli abi. Ömer Toprak. O da 2 saat uğraşacağız. Genç bir stoper önerisi gelse belki değerlendirirdim de. Dominik Kaiser. Aa, bu defansif oyun kurucu galiba. Oynar bu adam. Pası var, vizyonu var. Çalışkan. Neyse. Larsson'a yaptığımız teklif reddedildi. Yapma be. Bak 6.250 verdim lan, daha ne istiyorsun? Toplamda 6.750. Ha? Çok para verdim ya. Vallahi billahi bizi bitirdin ya. Diğer takımdan mı? Başka kim ilgileniyor seninle? Teklif yapan yok. Augsburg mu? Görüşmelere başlayalım. Şampiyon olması yok. Takviye yapmayacağız. Rotasyon desem karşı çıkar mı? Çıkıyor. Tamam neyse. Bak çok daha az maaşa ikna edeceğim kendisini. Oo, harika bir anlaşma yalnız. Dur bakayım. Şimdi Augsburg teklif yapar mı diye düşünüyorum da. O yüzden sözleşme teklifimizin biraz daha cezbedici olması. Neyse hadi 1.35'i kabul ettik. Jordan Larsson. Rossi gibi pırpır bir oyuncu ama bu daha etkili diye düşünüyorum. Takım için daha fazla katkı sağlar. Şu Crespo'dan bir kurtulabilecek miyiz acaba? Bak Larsson imzayı attı bile. Crespo hala anlaşmadı. Aa bir dakika. İyi de ben şeyi alamayacağım. Lan imzayı attık. Dur iptal edebilir miyiz? Larsson iptal edeceğim abi. Şeyi alamayacağım. Berkay'ı alamayacağım.
Şimdi bir saat bekletme falan bilmem ne yoktur bunda. Ferdi gitseydi. Abi yandık ya. Ya teklif yaptıklarım anında geliyor çünkü. Neyse anlaştım ya. Boş ver. Berkay'ı artık alamazsak yapacak bir şey yok. İmzaladı. Buyur abi. Jordan Larsson Fenerbahçe'de. İşte bak. Buyur. Olay bu. Soğukkanlılık bile 13 hatta. Yani bu iki kanatta da oynayabiliyor. Santrafor'da da çok etkili. Yaratıcı forvet olması lazım. Aynen. Çok güçlü bir forvet bu. Bizim gol sorunlarımıza da çare olabilir hücumda. İhtiyaç var mıydı forvet? Ayrı bir soru ama bitirici bir forvetim yok. Mesela Berisha. Yani zihinsel özellikleri çok zayıf. Tekniği de çok iyi değil aslında. Bak Larsson'la kıyasla. Görüyor musun Larsson'u? Müthiş bir oyuncu ya. Tam aradığımız tarzda bir adam. Yardımcı forvet mi, yaratıcı forvet mi? Bence yaratıcı forvette daha iyi oynar. Gerçi bu Avrupa maçı değil mi? Yo, lig maçı. Niye seçilemiyor Avrupa lig maçı? Ücretli izinde mi? Ha! Ya kim izin verdi? Ben öyle bir izin vermedim. Ya bir dakika, izni iptal edemiyor muyum? Aha, bunu görmedim ya. Ben Avrupa maçı diye seçilemiyor diye düşündüm ilk başta. Kötü oldu bu. Neyse, Jordan Larsson. Allah Crespo, seni kadroya almayacağım artık abi. Bir gitsen diyorum. Ama önce gitme, bekle. <laughs> Önce sen dur. Sen karıştırma ortalığı şimdi. Ben bu adama 14 numarayı veriyordum hep. 14 numara dolu. 10 numarayı veriyorum sana. Hadi lan Larsson. Bir patlama yap be koçum be. Senden bir performans bekliyoruz. Yine göster kendini Uğur Bey'in transferi. Desinler ki Uğur Hoca da gerçekten takıma nokta atışı transfer yapıyor. Bak görüyor musun? Yaratıcı forvet. Biraz problem olacak burada. Bakalım duruma göre değiştirebilirim. <laughs> Berkay anlaşması iptal oldu. Ya abi biriniz gidebilir misiniz çabuk? Ah be abi, ah be abi. Lan hemen mi gider? Dur bakayım, Berkay'la yeniden görüşmelere başlasak olur mu? 2.8. Vallahi kabul ediyor adamlar ya. Bir dakika. Dur. Daha az para teklif etsem şu an. Olabilir mi? Bir saat gerçi. Ya aman, bitti. Geçmiş olsun. Alamadık. Neyse. Peki bir daha görüşeyim. Abi adamı kadroya alamıyorum ki ama ya. Of, çok kötü oldu. Bunlara ya gitmediniz işte. Akıllı herifler. Elimde kaldınız böyle ha. Hadi hayırlı işler.
Oyuncu lisans kaydı. Yabancı sınırı full. O zaman şeyi almayacağım kadroya şimdi. Daniel Alves'i. Onun yerine nerede o? Crespo'yu alalım. Meyer çalışma izninden dolayıydı. İptal olmadı umarım. Nerede o? Bir saniye, bir saniye. Ha, Meyer burada. Bir çalışma izni bekliyoruz Meyer için. Burnley'e gidecek. Ne para geldi ama var ya. Aslında Berkay çok iyi transfer olacaktı. O biraz üzücü oldu. Hem kiralık vermiş olacaktık hem de 2.8 milyon euro hiçbir şey ya. Bedavaya genç oyuncu alacaktık Türk. Nerede o Başakşehir? Neyse bakalım, değeri artarsa gerçi çok üzülürüz ama. Berkay şurada. Yazık oldu valla. İyi transfer olacaktı ama. Şimdi tabii bak 7,5 milyon euro, hatta artısını da istiyor onun. Ahaha. Ne paraya alacaktım var ya, soyuyorduk Başakşehir'i neredeyse. Tüh.